Evet herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Sen de mi istiyorsun? Evet arkadaşlar. Ben videoyu başlatmadan önce şunu açtım. Kardeşim yüzünden. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Ya dur çek. Ya sana. Evet, devam edelim. <laughs> Ay. İlk önce Hindistan cevizliden başlayacağım.
Bu da istiyor.
Lütfen. Sen mi istiyorsun? Hı. Evet, sıra bunda. Arkasını göstermeyeceğim. Açalım. <laughs> Sen ne mi istiyorsun yemek? İçi böyle. Güzel beğendim. Hiç beğenmedim. Kahveliymiş. Kahve değil sevmem.
Bu da istiyor. Hayır.
Fındıklı.
Allah.
Bayağı güzel. İşte böyle. Bayağı. Videom bu kadardı. 10 üzerinden. Buna 10 üzerinden 10. Diğerlerine 1. Fazla bile verdim. Bay bay.